Tekrar servise gelelim. Bu N T P server arkadaşlar basit bir servis. Ben bir açayım, ne olduğunu sorayım, hemen kısaca anlatayım. Zaten uzunu da kısası da aynı da gene de bahsedelim. N T P servisi nedir diye size bir sorayım. Sonrasında da nasıl, hangi amaçlarla kullanılabileceğini anlatayım size. Buyurun efendim. Burak Bey'e sormak istedim bunu. Burak Bey, bize N T P servisinin ne olduğunu bir söyleyin. Network Time Server, bana Türkçesini söyle, şey İngilizcesi açılımını söyleyip sonra aha budur demeyin. <laughs> Hep başıma geliyor çünkü. Tamam, çünkü çok başıma geliyor. N T P nedir? Network Time Server'dır hocam. Tamam da o nedir diyorum o zaman işte. <laughs> Şimdi Time Server normalde ne yapar onu siz bana söyleyin. Sonra ben size bunun ne yaptığını söyleyeceğim. Aynen arkadaşlar, aslında time bilgisi günümüzde çok önemli bir bilgi. Şimdi Microsoft makineler, hatta Linux dağıtımlarının tamamı time bilgisini internet üzerinden alıp kendilerini güncel hale getirdikleri için biz bu konuyu çok önemsemiyoruz. Yani zaten time aslında düzgün çalışıyor. Otomatik işletim sistemleri bu işi yapıyorlar. Fakat bazı kurumlar için bu çok daha kritik bir önem arz ediyor. Yani zaman bazen internet bağlantısının koptuğunda oluşabilecek time zamandaki aksaklıklar önemli sonuçlar doğurabiliyor. Özellikle saniyelerle, dakikalarla iş yapan kurumlar için. Bu kurumlar genelde e, zaten aslında ne PfSense çözümüne giderler, ne işletim sisteminin kendi çözümünü kullanırlar, ne de internetten herhangi bir time server'a güvenirler. Genelde böyle mission kritik kurumlar çatılarına bir anten koyarlar ve bu anten vasıtasıyla uydudan direkt olarak time'ı alırlar, zamanı alırlar ve bu zamanı networklerindeki sunuculara dağıtırlar. Bunu yapan kurum sayısı az. Çünkü bu kadar kritik zaman bilgisine ihtiyaç duyan kurum sayısı da az. Ama bunu bir bilgi olarak size vereyim. Yani belki hiç görmeyeceksiniz, belki tesadüf edip göreceksiniz ama bunu size bir bilgi olarak vereyim. Benim başıma bir projede geldi. Büyük Sosyal Güvenlik Kurumu'nun projesiydi arkadaşlar. Devasa bir projeydi. Ankara'da gerçekleştiriyorduk. Kurum Time Server diye yedekli çalışmak üzere iki tane Time Server almıştı. Bunların da kocaman antenleri vardı. Hatta çatıya bu antenlerin montajını gerçekleştirip işte bu sunucuların konfigürasyonunu yapıp network'e time'ı dağıtma işini de orada gerçekleştirmiştik. Yani şunu söyleyebilirim, bu çok gizli bilgi de değil. İşte S G K aslında kendi anteniyle e, time bilgisini dağıtır. Bunun gibi çok az kurum var. Buradaki bu işin önemine kritiktir değildir, o ay değil, onu söyleyebilirim. Ama burada sizin için bir N T P gibi çalışıp PfSense makinenize time server olarak hizmet verebiliyor. Ha kendisi time'ı nereden alıyor derseniz o da sizin belirleyeceğiniz yerden alıyor zaten. Gene internetten alıyor. Sonuç çok değişmiyor. Ama böyle bir hizmeti sağlayabiliyor. Bunun bilgisi vermiş olayım. Normalde Active Directory ortamlarında çok konumuz değil. Bizim konumuz Linux ama Active Directory çok konuşulduğu için söylüyorum. Domain controller'lar, daha domain controller'lar demeyelim.
E, P D C rolüne sahip domain controller'lar time server görevini görür. Linux'te sizin belirleyeceğiniz ve konfigüre edeceğiniz time server'lar time server görevini görür. Ama işte bunu yapmak istemezseniz bir Linux ortamında time server olarak pfSense'i kullanabilirsiniz. Bunun çok ayrıntısına girmeyeceğim bunun dışında. Yani çok vaktimiz kalırsa bakarız ama çok az kullanılan bir konfigürasyon, o yüzden girmeyeceğim. Ama N T P'nin ne olduğu, öneminin ne olduğu, pfSense'deki bu servisin ne olduğunu bu şekilde e, anlamanız ve kafanızda oturtmanız için burası önemli. P P P O E Server diye bir özelliğimiz var. Bundan da kısaca bahsedelim isterseniz. Şimdi P P P O E'nin ne olduğunu size anlattım, değil mi? Ne olduğunu biliyorsunuz P P P O E'nin. Günümüzde artık aslında dediğiniz gibi e, I S P'lerin internet hizmeti vermek için kullandıkları bağlantı tipi aslında.
Gibi.
Biz sizinle zaten örneğin bridge modu aldığımız modemimizi pfSense'le kurumumuzu internete çıkartmak için P P P O E bağlantısı kullandık. Burada bizim için P P P O E client kimdi? pfSense'in ta kendisiydi. Sunucu kimdi? I S P'deki I P adresi. Şey, I S P'nin kendisiydi. Doğru mu? Burada işler tersine dönüyor. Burada ne oluyor biliyor musunuz? Siz P P P O E server oluyorsunuz. Size client'lar bağlanıp bu hizmeti sizden alıyorlar. Yani şu hizmeti pfSense sayesinde verebilirsiniz. Çizerek göstereyim. Az kullanılan bir şey bu da. Ama bu desteği de var. Diyeceksiniz ki bu da her şeyi yapıyormuş diyeceksiniz. Gerçekten yapıyor. Marifetli değil mi Barbaros Bey? Sizin Fortinet'te bunların bazıları yok biliyor musunuz? N L B de yok. N L B de yok orada. Bu çok önemli değil ama öbürü çok önemliydi örneğin. Ama emin olun bunu güçlendirmek F beş almaktan daha ucuz olur. F beş çok pahalı bir ürün. Şimdi bu ne anlama geliyor? Şimdi pfSense'i P P P O E olarak yapılandırdınız diyelim. Burası da İşte sizin W A N tarafınız olsun. Veya W A N değil de işte net interface'lerinizden bir tanesi olsun. W A N dersek şimdi çok anlamlı olmaz. Saçma bir anlam ortaya çıkacak yani. A interface'i olsun. I N T A olsun. Burada da W A N var. O yüzden dedim oraya W A N demek anlamlı olmayacak diye. Şimdi pfSense'i P P P O E olarak yapılandırdığınızda örneğin buradaki Burak Bey'e, buradaki Burak kullanıcısına, buradaki Burak kullanıcısına bir buraya bir fiziksel altyapı gelecek tabii. Yani gelmesi lazım. Yoksa bu işin de anlamı yok. Burak kullanıcısının bulunduğu ortama fiziksel bir altyapı getiriyorsunuz. O sizin bu interface'inize zaten bağlı durumda oluyor. Ethernet'le bağlı. Telekom'da öyle yapmıyor mu? Size Ethernet getirmiyor mu evinize? Getiriyor değil mi? Bir kablo getiriyor. Doğru mudur?
Evet.
Siz de örneğin buraya Ethernet kablosunu getiriyorsunuz Burak Bey'e. Burak Bey de bu Ethernet kablosunu Bir modeme veyahut da P P P O E'yi destekleyen bir cihaza bağlıyor. Sonra P P P O E client'ını kullanarak sizin pfSense'inizin üzerinden nereye gidiyor? W A N''a gidiyor. Yani bir I S P gibi kullanıcılarınızı W A N''a çıkartmak için P P P O E sunucu olarak pfSense'i yapılandırabiliyorsunuz. Böyle bir olanağı da size veriyor. Ee, tabii şu anda o çapı düşünemediğin için anlamadan. Büyük bir kampüsün var diyelim. Üniversitesin. Ha? Gel. Ne hangi üniversite ol? İşte X Çukurova Üniversitesi ol, tamam mı? Çukurova Üniversitesi'nin kampüsünde on bin tane, ne on bini daha çoktur. elli bin diyelim. O kadar öğrencisi var mı bilmiyorum da hadi otuz bin olsun. Kaçsa yani bilmiyorum artık. Bu tamamen ben uydurdum. otuz bin tane öğrencisi var ve bu otuz bin öğrenciye internet hizmeti vermesi gerekiyor, doğru mu? Bunu kullanmak zorunda olduğu için çizmiyorum ama kullanabilir. Bu otuz bin öğrenciye hizmet vermek için kampüsüne zaten bir kablo, fiziksel altyapı çekmiş durumda mı?
Sağlayıcı.
İnternet demeyelim işte bak şimdi orada yanıldım. Sana bir altyapı çekmiş değil mi üniversite? Kampüse yaymış Ethernet'i. Doğru mu? Sana buraya Ethernet'le hizmeti yaymış. otuz bin kullanıcıya yaymış hizmeti. Ve bu otuz bin kullanıcıya internet hizmeti vermek istiyor. Ama bunu verirken kullanıcı adı, parolası bilgisine göre hem kota koymak istiyor, hem loglamak istiyor, hem de bandwidth yönetimi yapmak istiyor. Bir sürü şey yapmak istiyor yani. Bunun için de ben örneğin şöyle bir plan yapıyorum. Diyorum ki benim hazır altyapım var. Benim için Firewall'dan, pfSense'ten çıkan ve kampüse giden bu bacak, bu bacak E T H bir olsun örneğin. E T H bir olsun. Benim bu bacağım kampüsteki her bilgisayara kabloyla Ethernet bağlantısına sahip. Çünkü bu altyapı hazır burada. Switchlerle beni buraya bağlamışlar. Diğer tarafta başka bir bacağımda örneğin bir gigabit, evet bir gigabitlik internet bağlantısına sahip. beş yüz megabit veya bir gigabit veya on gigabitlik bir internet altyapım var. Almışım. on gigabit burada uçuyorum internete. Diyorum ki bu on gigabitlik interneti arka taraftaki kullanıcılarıma dağıtacağım. Geliyorum burayı P P P O E olarak yapılandırıyorum. Sunucu olarak ama. Bana oluşturuyorum. otuz bin kullanıcım için otuz bin tane kullanıcı hesabını oluşturuyorum burada. Ha? otuz bin tane kullanıcı hesabını oluşturuyorum. Sonra her kullanıcıya kendi parolası ve şifresini veriyorum. Ve onlar da P P P O E'yi destekleyen modemleriyle veya clientlarıyla kendilerinin kullanıcı adı ve parolarıyla benim pfSense'ime zaten fiziksel altyapı var ya, kabloyu takıp buraya kadar geliyorlar. Kullanıcı adı şifrelerini söyledikleri anda ben onları direkt buradaki internete çıkartıyorum. Şimdi oldu mu? I S P sana bunu yapıyor. Aslında ben sana çizdim ya bunu.
Örneğin senin internete Süper Online burası senin yapında.
Tamam.
Sen de gene buradasın. Süper Online'a böyle gidiyorsun, o da böyle çıkıyor. Anlatabildim mi? Aynen öyle arkadaşlar. Eğer bu özelliğe ihtiyacınız varsa çok önemli bir özellik. Ha benim bu özelliğe ihtiyacım yok diyorsanız kullanmazsınız. Ama pfSense'de bu bile var ya. Önemlidir yani. O yüzden özellikle altını çiziyorum. Şimdi diyecek ki Barbaros Bey benim orada üç tane kullanıcı var. Ne yapayım ben bunu diyecek. Sırf siz değil Barbaros Bey. Birçok kurumda zaten bu kullanılmıyor. Bunu kullanmanız için gerçekten de üniversite gibi public bir ortama sahip olmalı. Kullanıcı sayınızın gerçekten çok fazla olması gerekir ki bunu kullanmak anlamlı olsun. Böyle elli yüz kullanıcıyla falan bir kurumda falan yapılacak işler değil bunlar. Onlarda farklı yöntemler kullanıyoruz. Oraya da geliyorum şimdi yavaş yavaş. Ha, şimdi services kısmındaki önemli bazı servisleri tamamladık. Şunu bile yaptık. S N M P'yi anlatacağım. Geleceğim oraya. Bunu da anlatacağım. Oraya da geleceğim. Ama şimdi isterseniz bir ara verelim.